Firmamız babalarımız tarafından kurulduğu zaman hayat hikayesinde bir kamyonetin arkasında kaçıp İstanbul'a yerleştiği, İstanbul'da pazarlara çıktığını, ondan sonra kardeşleriyle beraber bu yola baş koyduklarını anlatıyor. Merhaba, ben Kenan Erdem, 40 yaşındayım. Erdem İç Giyim 1978 yılında kurulmuş, nesillerden nesile geçmiş bir iç giyim markasıdır. Şimdi geleneksel bir satış stratejimiz vardı ve tabu su kırılmayan büyüklerimiz vardı. Biz Hepsiburada'yla başladığımız zaman aslında onların bilmiş oldukları satış stratejisinden farklı bir stratejiyle karşı karşıya kaldılar. Online aslında çok heyecanlı, çok keyif verici bir iş. Oraya özgü ürünler yapmaya başladık. Bu keyfi aldıktan sonra insanların şikayetleriyle birebir diyalog halinde olduk. İnsanların isteklerine, arzularına, taleplerine cevap vermiş olduk. Hepsiburada bize burada, orada olduğumuz sürece tüm Türkiye'de bizim müşterimiz olabileceğini gösterdi. Biz de online'la beraber aslında ikinci nesile geçirdik markamızı. Burada yapılması gereken bu pazar yerlerine sahip çıkmak, bu ağı genişletmek olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? Hepimizin malum iş hayatı çok yoğun, çok zorlu. Hepimizin bir meşgalesi var, hepimizin bir uğraşı var. Hepsiburada bize bu açıda da büyük bir zaman kazandırdığını düşünüyorum. Türkiye pazarında Hepsiburada'yla çalışmakta mutluyuz ve devam da ediyoruz. Şimdiki beklentimiz ise hepsi globalde aynı başarıyı sağlamak. Dünyaya açılacağız. Dünyada bizim markamızı görecekler, bizim kalitemizi görecekler. Eğer biz bu şekilde birbirimize dayanırsak, birlik olursak Türk markalarının gelecek nesillere daha büyük faydalar sağlayacağını, daha büyük etkiler olacağını düşünüyorum. Hepsiburada'yla Erdem'in bence büyük bir gönül bağı olduğuna inanıyorum artık. Bu aşamadan sonra da çok daha keyifli bir serüvene doğru gideceğimize inanıyorum.